Arkadaşlar hepinize merhaba. Bayağıdır video gelmiyor. Ee, annem biraz etkili bu durumda, yorgunduk.
Hayır, yorgun değildik. Hep telefon Doruk'un elindeydi ve şarjını bitirdi.
Ayrıca Ankara'da olduğumuz için hani çok fazla ziyaret ettik.
Bana vermedi hiç.
Akraba ziyaretine çok gittik.
Aslında aslında çok çekmek istiyorduk da
Aslında çok güzel bir yere gittik ama annem e, gene bir nedenden, ben de bilmiyorum, çekmedi.
Çekmedi.
Doruk'tan, Doruk vermedi telefonu.
Doruk denen, Doruk denen ufacık bir sebepten. Gerçi ufacık değil çünkü her telefonu hani telefonları veriyoruz, anında şarjları bitiriyor, öbür telefonu alıyor. Hani telefon değiştire değiştire her, yani telefona hiçbirinde şarj kalmadı. O yüzden maalesef çekemedik. Luna Park'a gitmiştik. Orada da çekecektik ama Allah nasip ederse bir dahakine.
Seneye daha iyi olur. Ve video şeyi falan alırız.
Seneye daha iyi olurmuş.
O şekilde çekeriz.
GoPro falan alırız, öyle çekeriz diyor annem.
GoPro.
Ha ha.
Çünkü telefonda zaten hani o oyuncaklara binerken çekmesi çok riskli ve bazılarına zaten almıyorlar telefonu.
Düşürebiliriz.
O yüzden dedik ne çekebiliriz zaten falan. Kendimizi avutmaya çalışıyoruz bir yandan falan.
Köye de gitmedik. Köy vlogu yapacaktık.
Köye aynen gidemedik. Onu çok üzüldüm ya.
Belki bir dahaki.
Ama çamurlu yağmurluydu Ankara. Yani yağmur ve soğuk.
Ha, soğuktu.
Bizim e, ev bayağıdır hani bir de zemin katta olduğu için ev buz gibiydi.
Aslında ev vlogu da çekecektin sen, çekmedin.
Çekmedim ama buz gibiydi. Hani e, bir de ben yerde yattım.
Keşke çekseydin ya ev vlogu.
<laughs> Dondum. Ama dondum. Neyse.
Yatağını falan.
Ne yapalım, bir dahakine nasipmiş.
Aslında arkadaşlar ben çekmek istiyorum da Irmak çekmiyor.
Ne alaka ya? Dedim.
Benim modum düşüktü, modum.
Annemin evet biraz modu düşüktü.
Beni üzdüler yine de.
<laughs> Devam edelim.
Neyse. Evet. <laughs>
Evet, biz amacımız neydi, neyle geldik? Evet Çınar'cığım.
Evet.
Çınar öyle diye kaldı böyle ben konuşurken.
Aslında alışveriş yaparken çekecektik ama yine çok stresliydik.
Ve hayır, stresten de başka bir şey var.
Yorgun.
Doruk'a oyuncak almak istedik. Bir tane oyuncak var, hiçbir yerde
Evet, o mızık vızık.
Arkadaşlar bir de
bulamıyoruz.
Aa, o Doruk'un oyuncağını da gösterelim mi?
arkadaşlar arkadaşlar bir de bir tane macera anlatacağım.
Ha? O ne?
Şey, annemler bir tane A V M'ye gitmişler ama anneanneme elbise alacaklarmış. Ee, kad-, kadın da demiş ki, demiş ki alma alma senin üstünde ter kokar. Annem de direkt polisi çağırmış.
Hayır öyle değil aslında. Çınar yanlış anlattı.
Neyse. Hemen polisi aradı.
Ve ona bayağı oldu.
Ama direkt polisi çağırdın.
Onu da çek. Evet, polisi aradım hemen.
Ama şöyle bir şey var, adam bize mal satmıyordu.
Evet.
Hani öyle bir sıkıntı vardı. Neyse, o olayı da başka bir gün anlaşırız. Bir de şey yapmak istiyorum.
Aha.
Siz yorumlara sorular yazın. Ben de onları bir gün böyle S S alıp cevaplayayım. Öyle bir şey yapmak istiyorum. Ee, video fikrim var. Ama gerçekleştiremedim daha, anneme açamadım.
Bir şey gerçekleştiremedik ya.
Ve ben lise şeyine, yani liseye geçiş için sınav, hani L G S denen ufacık bir lanet sınav var.
Sekizinci sınıf stresi.
Hani onu geçmem gerekiyor. sekizinci sınıfa geliyorum. O yüzden daha az benimle video göreceksiniz.
Aa, belki sen ders çalışırken, test çözerken çekeriz.
Ha, o biraz saçma olur bence ama bunlar gene bana şaka maka falan yaparsa belki beni görürsünüz arada
Belli olmaz.
Kışkırtma.
falan.
Çınar'la ve annemle daha çok video çekersiniz çok büyük ihtimalle.
Sensiz olmaz.
Ya ben de gelirim de hani benim derslere daha yoğunluk olmam lazım. Ne için geldik, ne konuşuyoruz? Bence hemen videoya geçelim.
Ay evet, çok konuştuk. Dur şu Doruk'un oyuncağını bir getirsene.
<laughs> Hadi.
Ne olur.
Nerede? Neydi?
Hemen şurada yeşil canavar var ya.
Yeşil canavar.
Ha.
Aslında farklı bir şey almak istiyordu değil mi?
Aslında Granny diye bir karakter var.
Minecraft.
Hı hı.
Hatta gerçek hayatını canlandırmıştık. O karakterin e, oyuncağını her tarafta aradık. Doruk çok istedi. Onun için çok ağladı. Ama hiçbir yerde bulamadık. Hani her tarafı aradık, hiçbir yerde bulamadık. En sonunda bunu aldık.
Ay gösterecek gibi göz.
Kendisi de kendisi de istedi.
Aa, bu nasıl bir oyuncak ya?
Yani o kadar aradık, sorduk. En sonunda yani Granny diye bunu aldık.
Bu.
Hani o kadar saçma oldu. İlk Çınar tanısın, ondan sonra ben tanıtacağım. Hoppala.
Arkadaşlar bir tane mavi kalemliğim var.
Aç bakalım Çınar, görelim.
Bunları alırken çekeydik ha. Çekemedik.
Alırken ama bir sürü yer gezdik. Hiçbir yerde bulamadık ki toptan satan.
İçinde bu
Ay toptan mı deniyordu ona? Bir tane plastik
Aa o ne ya?
plastik
siyah. Ben
Aha.
var.
dur ver, ben incetlet incetlet.
Sonra
Sen onu çıkart.
arkasında iki tane bundan.
Kaç şeymiş ya?
İki fermuarlı, aynen iki gözlü, e, lacivert, e, önünde polo şeyi, yani polo şeyi olan ve noktalı noktalı benekli.
İki göz mü? Ha, ben üç sanmıştım onu. Ha.
Çınar beğendi. Hem çantasıyla da uyumlu olduğu için aldık.
Evet güzelmiş.
İki, genelde çünkü biz e, kalemlerimizi tek bölmeye sığdıramıyoruz. O benim için geçerli gerçi ama hani Çınar tekli de alabilir, ben bilmem ama hani benim hani bildiğiniz gibi e, sığmıyor hiçbir şekilde. E, gazlı kalemler bilmem neler falan filan, tahta kalemleri bilmem ne.
Sonra suluk,
Hı hı. Bak kahra kahraman kazandı bir şey yazdı da.
Çınar suluğu aldı, bana suluk almadılar.
Neyse ona da selam gönderin. O bizden video izlemişti.
Ha.
Evet.
Selam. <laughs>
Kahraman kazandı.
Bir tane Run Run Fest yazılı e, şey, ben benim bildiğime göre şu içindeki şeye e, limon hani falan atıyoruz.
limon falan.
Aa zayıflamak mı istiyor yoksa Çınar?
Su dolduruyoruz. Onu çok istiyor. Ama pijamaları çok güzel değil mi?
Evet.
Aç bakayım kollarını şöyle. Kedicik bacakları.
Aa kalk ha, bacakları da var değil mi?
Çok tatlı.
Bak.
Dur kalksın da bakalım. <laughs> Çok komik ya.
Ben pijama giymiyordum. Ben bunlarla uyuyorum.
<laughs>
Çınar'ın şeyini göstereyim. Şöyle bir şey var.
Aslında sizin bir sürü şey suluğunuz var da yine de aldı Çınar.
Evet. Evet yalnız. Böyle bir şey var. İlk bunu açıyoruz. Yani sanırım bu tutma kolu değil mi?
Hı hı.
Ben öyle biliyorum. Çünkü hiçbir şeye bağlı değil. Hani burası gene cam kapak.
Hı hı.
Sonra Allah suluğu açıyoruz. Ee, ben ilk çok detaylı bir şey zannetmiştim de hiç öyle değilmiş. Bildiğimiz suluk ağzı.
Hı hı.
Bunu da açıp Allah. Bir dakika.
Ben şimdi kırarım burayı.
Çınar şimdi bakıyorsan kıracaksın diye.
Çınar.
Sen ne yapacak biliyor musun?
<laughs> Ay kıracağım falan.
<laughs> Aa bak yaptı adam ya.
Ha.
Bu işin ustası.
Şöyle bir şey var. Bunun içini de açabiliyoruz.
Aha.
Açma istersen diyecektim. Onun içine ne atarsak onu zaten hani limon falan ya da hani kesilmiş, yani tam da atarsak olmuyor.
Ha. Maydanoz olabilir.
Bir şeyler atıyoruz. Hani öyle diyet suyu gibi bir şey oluyor.
Aa yarın aslında Çınar'ların saçını kestirirken video mu çeksem diyeceğim de.
Hmm.
Kickbox'a falan ya- yazılacağım ben.
Evet onun ama onun videosu saçma olur bence.
Aa, o zamanlar çekil. Yazılma videosu saçma olur da.
Yazılma videosu saçma olur da ondan alıştıktan sonra biraz daha size gösteririz evde bir şeyler.
Ha götürürüm.
Ya da aynen.
Ben gelir çekerim.
Şimdi Çınar'ın çantasına bakalım.
Kickbox.
Bunu ben çok beğendim aslında da Çınar şey yaptı, aldı. Ben de daha güzel bir şey buldum.
Çınar zevkli.
Böyle mavi, su yeşili daha doğrusu bir çanta.
Zevkli Çınar. Bunun adı, bence turkuaz mı acaba bu?
Ha? Unisex yani şey.
Yok erkek neyin seksi.
Erkek mi? Hmm.
Evet.
Hmm.
<laughs>
Bunun kaç bölmesi var? Bir, aa iki bölmeli mi bu? Üç.
Üç, bir de küçük bölmesi var. Oraya bir şeyler
Ha. Oraya da mı sayalım?
Not defteri
koyabilmesi için.
Burada bir tane bölmesi var arkadaşlar.
Bakayım. Büyük mü, geniş mi?
Aa, i-
İçi şöyle bir şey var içinde.
Aa, aa ne kadar güzelmiş.
Buraya da ayrı bir şey hani koyar da ayırır falan diye.
Ha, defterli kitabını farklı koyabilirsin Çınar.
Hı. <laughs>
Oha, o neydi ya? Posta yaptı birisi.
Selamünaleyküm.
Ay, çok iyi.
Babam da çok iyi bir şeyle.
Ay, ay çok iyi.
Ay.
Alem ya.
Ay sahne arkası hala gülüyorlar. Ay ben bunu aa şey şurası şey ay ben yırtmadım lan.
Hı hı. Ay yırttı yırttı Çınar. Aha yırttı.
Ver şunu.
Al, ben vallahi bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım.
<laughs>
Ben vallahi ben bir şey yapmadım. Ben yapmadım. Ben yapmadım. Ya yırtılmadı.
Yorma.
Ver düzelteyim.
Ya bırak.
<laughs> Bırak.
Den denaron. Korku müziği çalayım. Dun dun.
Orası iki. Ondan sonra şurası da üç. Burayı da göstereyim isterseniz. Ver.
Aa bir şey oldu.
Vermiyorum.
Ya dur dur öyle yapılmıyor.
Ya vermiyorum.
Verir misin?
Ya bırak.
Sen bilmiyorsun.
Ya bırak.
Tamam ben dokunmuyorum. Kendisi istedi. Neyse benimkilere geçelim.
Aha.
İçine çok şey yaptık.
Bozdun bozmasayım bari.
Çınar tamir etsin.
Bozdu ki.
Baban yapsın.
Ya bir bozmadım diyorum, anlamıyor musun? Hı.
Baban yapsın bence.
Şu araya şu sıkışmış.
Yok yok sen zorlama bence.
Tamam ben bunu o zaman tamam aa, oldu.
Aa yaptın mı?
Ay ay sizin yüzünüzden bir saat şey yaptım da.
Aa başka çanta markası vardı. Kaç liraydı?
Heh.
Biz ucuza aldık arkadaşlar.
Bakın böyle içini açayım. Heh.
Bir çanta iki yüz liraya falan satıyorlar değil mi?
İçi de çok güzel bence ama aynen şöyle ince.
Ay evet. Aa ince biraz.
O biraz sıkıntı.
He, yırtılma ihtimali var.
Düşür aynen.
Buraya koydukların az şey olması lazım.
Neyse bir şey olmaz. Burası daha az olacak, burası daha çok olacak ki.
Buraya kalemliğini falan koyarsın.
Kalemlik aynen.
Hı hı.
Buraya da defter, kitap falan filan.
Evet.
Şimdi şu göze bakalım.
Oraya da paralarını koyar.
Aa da bak bu da aynısı olmuş.
İlk kez kullanıldığı için öyle oluyor Buraya da paraları, not defterlerini.
Hı hı. Ama burası da aynı şey, çok ince.
Not defteri falan.
Ay bunu niye biz hiç açıp bakmadık o?
O çok, aynen hiç bakmadık ama
Not
Olsun.
neyse
defteri falan
Ama
güzelmiş.
koyarız.
şeydi, ortaokula geçerken yine alır belki.
Not defteri.
Aynen öyle.
O içi bayağı geniş.
Aha.
Tablet sığar buna.
<laughs>
Buradan sok.
Aha, tablet.
Tablet derdinde okula gidiyor, tablet derdinde.
Buradan sokabilirsem sığar.
<laughs> Evet.
Neyse ben kendi çantamı göstereyim.
Ay Irmak'a bakar mısınız arkadaşlar? Bir sürü ben model gösterdim Irmak'a.
Allah.
Kaliteli kaliteli.
Hiçbirini beğenmedim.
Hiçbirini beğenmedi.
Çünkü güzel değildi. Hani lise çantam olacak bari düzgün şey olsun.
Liseye de bununla gideceksin o zaman, öyle mi?
Aynen öyle. Aynen.
Hmm.
Kalemliğimi çok beğendim. Bunun grisinde olsaydı bu çanta çok güzel olacaktı da bu biraz daha soluk gri.
Aa evet, bu yeşil be. Haki yeşil.
Yeşil gibi de aynen. Heh, ben de açayım. Ben hiç açmadım.
Ay ama orada gördün herhalde.
Orada görmedim. İçini de bakmadım vallahi.
Bakmadın mı hiç?
Aa, hiç bakmadım.
Kaç gözlü?
İki gözlü.
Senin eski kalemliğin nasıldı?
Eski kalemliğim ağzını burnunu boyamış bir şekilde. İçi birazcık yırtık.
Ya ben onu hatırlamıyorum. Nerede kim bilir.
Ha? Ya noktalı noktalıydı. Pembe noktalı e, lacivert
Ha, doğru.
Anne sen bir dakika.
kalem.
Arkadaşlar ben size bir şey söyleyeyim mi? Irmak bir kere beşinci sınıfta içinde tonla kalemi olan
Aa, para.
Ya onu hiç hatırlatma bana ya. Lanet girsin onu niye?
ve çok güzel bir kalemliği.
Ya mis gibi kalemlik, içinde yepyeni kalemler. Ben mal gibi, aynı mal gibi okulda gittim bıraktım. Resmen hani bıraktım, elimle koydum bıraktım. Babamla gittik.
Sonra bir daha bulamadım.
O kadar aradık. Hiçbir yerde yok. Ve iki gündür falan kayıptır büyük ihtimalle.
Ama o zaman sabahçı öğlenci vardı.
Hı.
Irmak sen sabahçı mıydın, öğlenci miydin?
Aldılar çok. Ben sabahçıydım.
Onun için ve yüz liralık malzeme vardı içinde, belki de daha fazla.
Aldılar gittiler güzelim kalp. Bir de yeniydi ya. Daha iki gün mü? Kalem tıraştan silgisine, tahta kaleminden şeyinden en güzel kalemlerimi koymuştum.
En güzel kalemleri.
O kadar heveslenmiştim.
Hevesli.
Ve benim hani okul maceralarım çoktur böyle. Çok fazla şey unuturum.
Aa, ben size bir şey söyleyeyim mi?
Her şeyini kaybetti.
Bir de Irmak birinci sınıftayken neler kaybetmedi de bir kere beslenme çantasını kaybetmişti.
Arkadaşım getirdi.
Arkadaşı bulmuş ve Irmak'a aşıktı o arkadaşı.
Hı hı, kesin.
Evet, Onur muydu? Onur acaba üye mi bize?
Ne bileyim, <laughs> ne bileyim.
<laughs>
Anne, suluğumu da koydum.
Saçımı bağladım, sıkıntı yoktur inş.
Ha.
Çok terledim.
Ben buradan ayrılıyorum.
Gidiyor musun bebek?
Sen buradan ayrıl. Hadi bay bay.
Irmak'ınkilere bakmayacak mısın?
Kudur.
Oyun kaçar değil mi? Oyun oynuyor da kendileri.
Kudur. <laughs> Kalemliğimize bakalım.
<laughs>
Hiç boş yapmayacağım. Daha devam etmek istemiyorum boş yapmaya.
Aha.
Benimkinde bir şey yok. Ama hiç çok kötü kokuyor.
Ya.
Neyse. Benimki Çınar gibi şey değil.
Ay Japon malı mı acaba?
Ha? Ne alaka?
Çakma oyna e, marka o, biliyor musun?
Çakma değil.
Çakma. Ay, çakma yerden aldık ama. Ma- gerçek o mağazadan mı aldık?
O mağazadan alınmıyor zaten bunlar şekerim. Her tarafa bunlar gönderiliyor.
Öyle.
Yoksa nasıl satsınlar? Ha birinde.
Çin malı.
Hey, Çin malı değil bu arada salak annem.
<laughs> Ne Japon malı o zaman.
<laughs> Japon malı oldu.
Bir koklayabilir miyim?
Ama ha?
Koklayabilir miyim?
Bu çok kötü kokuyormuş ama bu.
Yok, şu içini koklamak istiyorum.
E.
<laughs> Yıkanır ya, bir şey olmaz.
<laughs>
Yıkan... Ana çok şey yaptım. Hah, şimdi. Aa, çok tatlı. İçi de şey böyle ön ön önü böyle.
Kaç tane? Ha, kaliteli. Şunlarınki de mi böyleydi?
Hı?
Kalemliğine bakmadık herhalde.
Ha, baktık ya.
İçine baktık mı? Ha, hatırlayamadım.
Arkası da böyle. Arkası daha geniş.
Ha. Ha.
Önü daha dar. Hani öne daha şey, hani hemen al kullan şeylerini koymak daha mantıklı.
Evet. Ha.
Ben o zaman hayırlı olsun.
Aa, çıkaramazsın onu.
Aa, aa, elim acıdı, elim acıdı, elimi kestim.
Onu makasla kesmen lazım. Yapma, dişin acır. Dişçiye mi gideceksin lan? Şurada yok mu? Bakalım. Ay, şuna bakar mısın Irmak?
Ya anne, orası dağınık.
Bunun içinde ne var acaba?
Ya kulaklıklarımın hepsini ben buraya koyuyorum. Ya anne çok dağınık burası.
Ay. Makas nerede? Koca evde makas.
Burada makas yok.
Eskiden burası makas yeriydi bizim.
Evet çünkü benim dolabım... Ya su kişimi ver. Aa!
Ah.
Çıldırtma.
Aa, bir tane daha su kişimiz var bizim aslında.
Şu kişi, şu kişi.
Neydi o? Pastalı. Doruk, Doruk bize zorla aldırmıştı.
Bakın bakın nasıl. Ya bir dur ya, bir dur ya. Hı, çıldırtıyor beni bak.
Bir de Doruk'unkini getirsen.
Bakın bakın. Ay hiç uğraşamam şu an. O başka video hemen.
Başka video mu çekiyorsunuz ya?
Attım. Hı.
Sizi bu... Oo, o da ne? <laughs>
Ana gitti. Şey gitti.
Ne?
Ee, çerçevem. Ana.
Allah! Vallahi kırılacak ha.
Senin yüzünden hep sen fırlattırıyorsun bana bunları.
Kırılırsa. Ay Doruk onu kır. Allah, kırıldı mı? Alsana bir.
Kırdın mı?
Çabuk al. Kırılmasın. Dın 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 dın.
Videoya başlıyoruz. Geç de olsa. Ondan sonra bununla başlayacağım ya. Bu çok tatlı.
Niye unutuyorsun başlamayı?
Hiçbir fikrim yok.
Hadi çantanı da tan.
Bunu da sırf onun için şey almış gibi olmuş.
Aa, Irmak, bu çantan da senin ona benziyor.
Ne alaka ya?
Baksana, sonuçta modeli benziyor.
Hı.
Aynı. Bak, aa, şuradaki şey de aynı. Şunlar da benziyor.
Aynı değil. O üstte, bu altta. Ayrıca bu By Black Fox diye bir şey. Eh, salla.
Onu da ağlayarak aldırmıştın.
Ağlamamıştım anne, yalan söyleme. Ama beleş cüzdan vermişlerdi.
Hatırlamadım onu bak şimdi.
Hala kullanıyorum.
Ha.
Neyse tamam, kalemliğe geçelim. <laughs> Çok konuşuyorum. Çok konuşuyorum.
Benim aslında yapmam gereken bir sürü şey var.
Ütüdür mütüdür. Daha tatilden yeni geldik.
Evet. Evet.
Annem bana ütü yaptırdı da geçen, yani daha demin yandım.
Aha.
Yandım.
Aslında onu da çekseymişim.
Ah. Bir de beceremiyorum.
Öğreneceğim.
Buna geldik. Ya ben bunun neyini beğendim derseniz şu çizgiler mizgiler, hani
Siyah beyazı seviyorsun sen. Beşiktaşlı mısın acaba?
Beşiktaşlı değilim.
Ha.
Fenerbahçeliyim. Yani bakın hatta.
Resim dosyam Fenerbahçe. Neyse ama bayağı hani düzgündü o. Hani çizgiler mizgiler yoktu.
Hı hı.
Tekmeleye tekmeleye öyle oldu.
Sen ama şimdi kullanmıyorsun herhalde resim dosyası.
Ben şimdi kullanmayacağım. sekizinci sınıfta resim dersi yok.
Gerçekten mi? Bilmiyordum.
Çınar gidecek resim dersine, ona vereceğim.
Müzik?
Müzik de yok.
sekizde.
Ya niye olsun ya? Sınava hazırlanacağım işte.
Sırf sırf ders. Acaba kaç puan alacaksın? Arka Ne dört yüz ellisi ya?
İnşallah dört yüz elli bir küsür alırım yarabbim.
dört yüz doksan sekiz puan alman lazım. <laughs> Niye hedefini küçük tutuyorsun? beş.
Anne çünkü öyle bir şey imkansız. Ben matematikte zaten beş yanlış çıkartacağıma çok eminim.
Oha, beş yanlış. on beş soru, kaç soru var? on beş sorudan yarısını yanlış mı yapacaksın ha?
on soru var sanırım. Sanırım on soru var.
Oldu. Şuna bak. Hayır, hedefini yüksek tut.
Ya ama şöyle bir şey var. Matematik zaten benim hani denemelerde de yaptığım hani çok kötü. Yani matematiği kazıklıyorlar bana göre. Fende de iki yanlış üç yanlış çıkar. Ee,
Oha Irmak.
oha diyorlar da ben.
İnsanlar bir yanlıştan bahsediyor. Sen beş yanlış, üç yanlıştan bahsediyorsun.
Ben bir yanlış yapacağımı zannetmiyorum çünkü. Neyse uğraşamayacağım şu an o.
Strese girdik.
Stresi
Ne yapacağız biz bilmiyorum. Artık o stres anlarımızı da çekeriz.
sinirimi bozuyorlar. Neyse. Bu çok tatlı. Yani şeyi şu şeyi.
Hı hı. Bence şu kağıtlar en güzel.
Ha? Kağıtlar en güzel.
Değişikmiş. Baksana üç tane kağıdı var.
Onu hemen kopartalım istersen diyeceğim de kopartamıyorum.
Ya niye koparıyorsun?
Tamam tamam.
Dursun.
Böyle bölmesi var. Üç bölmeli. Bu da bunu sayarsak.
Ay bak seninkininki kaliteliymiş, görüyor musun? Dur, biraz Çınar'ınki dandik gibi.
Hmm, ben bilirim. <laughs> Bir de benimki marka değil, Çınar'ınki marka.
<laughs> Duymasın öyle. Ne markası be?
Neyse. Şimdi e, şu arkası.
Ay sen güzelini almışsın ya. Bak arkasını hiç görmemiştim ben. O kadar bağırtıyla aldınız ki Doruk bir taraftan ağlıyor, oyuncak istiyor, oyuncak istiyor. Çınar bir taraftan şunu da al, bunu da al.
Bir de onu çektiğimizi düşünsene.
Bir de aslında çok eğlenceli olurdu da şarjımız yoktu.
Kıyametler kopardı. Zannetmiyorum. Neyse. E, şunun arkasıyla bu birleşik. O yüzden şey gibi.
Aa, oo.
E, defter, kitap, hatta dosya, en büyük dosyamı bile ben buraya rahat sığdıracağımı düşünüyorum.
Ha.
E, defterimi, kitabımı ayrı yere koyacağımı düşünmüyorum.
Ha, bu da içine koyabiliyor musun bunun bir şey yok.
Hayır, içinde sünger var işte.
Hmm. O süngeri çıkarabilirsin belki.
Hayır. İçini mi deleceksin?
Evet.
Annem de iyice ameliyata girişecek ya. <laughs> Evet. Burada böyle. Aa bak burada da şey.
Bakayım.
Aa ne kadar güzel.
Aa, çok güzelmiş.
Ana burada da var.
Oo, süper ya.
Mis.
Bilmiyordum ben için böyle olduğunu. Senin aslında kaç göz oldu?
Bayağı gözlü oldu. Şey mi?
Çınar'a da böyle alsaydın.
Telefonumu, telefonumu şöyle koyarım.
Telef Çınar'a da böyle alsaydın.
E, tokamı mokamı. Vallahi benim umurumda değil. Siz beğendiniz, siz aldınız. Özellikle Çınar'a. Ben bunu kendim seçtim.
Bunun erkek modelleri de var mıydı? Yoktu.
Yoktu.
Kızdı bu arada.
Beneklisi vardı. Benim eski çantamın şeyi.
Hmm.
Bir de böyle çizgilisi vardı. Ben çizgiliyi daha çok beğendim.
Hı, kaç liraya aldığımızı hatırlıyor musun?
Hatırlamıyorum.
Ama ucuz aldık yani.
Ama evet ucuza aldık. Hani normal fiyatına göre daha ucuzdu.
Normalde bir çanta iki yüz T L falandı yani.
Aynen öyle. Şu an kaç dakika oldu çok merak ediyorum.
Kaç tahmin et?
yirmi mi?
on sekiz elli iki yaklaştın.
Yaklaştım.
Bizim her videomuz kaç dakika sürüyor?
yirmi otuz dakika sürüyor.
Çünkü biz geç çekiyoruz ama çok konuşuyoruz.
Çok konuşuyoruz bir de. Aynen öyle. Daha çok uzuyor.
Acaba sonuna kadar izliyor mu herkes?
Sanmıyorum. O zaman bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Buraya kadar izleyenler e, yorumlara nokta koysun. Ya da dur, nokta olmaz, çok saçma olur. Yorumlara ne koysun? Ne, ya da ne yazsınlar?
Yeni ne çekmek istediğimizi aslında video fikri versinler.
Hayır öyle değil. Hayır ya, buraya kadar izleyenler diyorum. Hani hmm.
Ne yazabilirler?
bin dokuz yüz yedi yazdıracağım da Fenerbahçe şeysi o.
Yok. Herkes yazmaz.
Herkes yazmaz.
Başka takımlı olanlar yazmaz.
Hmm. Ne yazdırsam ya?
Hiçbir şey.
Tamam, hiçbir şey yaz ya da dur. Bir şey dur bekle, aklıma çok güzel bir şeyler geliyor.
Aa, Irmak'ın küpelerini görmediniz siz.
Yeni aldık.
Bak küpelerini şey yapabilirler.
Balık kılçığı ile
Balık kılçı. Ay çok güzel.
nazar boncuğu. Ama çok rahat taktığım için şey zaten.
Bakayım.
Şöyle açılıp pıt diye çıkıyor zaten. Şöyle şöyle.
Başka ne aldın sen ya? Bir sürü şey. Aa, terlik de aldırmak da.
Terlik aldım. Hello Summer yazıyor üstünde, çok tatlı bir şey.
Çok tatlı, almayacaktım da.
Almayacaktı da bana kıyamadı.
Evet, kıyamadım yine. <laughs>
Evet. Bir de beni kızdırdı dün vapurdayken.
Ay.
Sinirlerimi bozdu. Telefonumu Doruk'a verdi. Brawl Stars diye bir oyun var. Ondaki tüm paralarımı, elmaslarımı, her ne bokum varsa hepsini harcadı. Annem, ben orada ağlıyorum arka koltukta. Üç arabamız üç şeyli, böyle şeysi. En ön var, orta var, en arkada var. Ee, ben ağlıyorum, annemin umru değil. Böyle telefona bakıyor. Ay ne olur versen falan diyor böyle arada.
Ben telefon bakıyorum. Benimki de şarjı bitikti. Babanınkinin de şarjı bitikti.
Babamınkine bakıyor. Ay ama çok sinirimi bozdu ya. Her şeyimi harcadı. Çok üzüldüm ya. Çok sinirim bozuldu. Ya ne var diye bakıyorsun.
<laughs>
Ya çok sinirim bozuldu. Neyse artık kapatalım videoyu.
Ay. Evet.
<laughs> Bayağı oldu. yirmi dakika falan oldu. Neyse buraya kadar izleyebilenler Hollywood yazsın aşağıya.
Hollywood. O.
Aynen aklıma da şeyden geldi, şu şeyden. Bak burada Hollywood yazıyor.
Nereden? Ha.
Ha.
Hollywood kamera.
Bir de Hollywood şey demek zaten.
Ay siz burada ne kadar küçükmüşsünüz. Oy. Değil mi?
Tamam. Buraya kadar izleyebilenler aşağıya Hollywood yazsın arkadaşlar. Ee, bugünlük de videomuz bu kadardı. Bayağıdır video atmıyoruz. Çok özür dileriz. Ee, ama yani telaş, biraz yorgunluk.
Üçümüzü bir araya toplamak çok zor. Bir de
Ya bir de hani böyle boş zamanlar bulmak da çok zor. Annemler şey izinde bu aralar. Ya gerçi hafta sonu ama hani Öyle. Bir de bahçeyle ilgilen, yani bahçe dediğim bahçemiz yok ama balkonumuz var. Onu da bir gün size gösteririm.
Aa, çeksene. Ama çok çirkin <laughs> her şey.
Ha, çekerim. <laughs> Bit yedi ya.
Evet.
Biberlerimizi bitler yedi. Ben de şey alıyordum şeyi, spreyi elime hani e, bahçe sulamak için. Açıyordum böyle şeyini, o e, hani fıçı fıçı su silahı gibi su silahı gibi atan şeyini. Bitlerin üstüne fıçı fıçı diye sıkıyordum. Çünkü acayip sinirlerimi bozmuşlar. Biberlerin üstüne hani biber gözükmüyordu, bit gözüküyordu. Turuncu turuncu.
Ay, bir sürü şeyimiz vardı.
O kadar iğrençti ki hani. Bir de o ondan öbürüne sıçradı. Bir tane hani iki şeyimiz boş. Ee, bir tanesi de patatesti sanırım. Hem patatesimiz gitti.
Hı hı.
Gerçi hala patates var da biberimiz gitti. Ona çok üzüldüm. Hem biberimiz hem patatesimizi yediler, bitirdiler. Ee, biz de onları boşalttık ama hala bitti.
Evet ya.
Ben gördüm.
Yok, bit bit var mı? Bilmiyorum.
Bit vardı. Şu an biz e, tatilden geldik ya.
He. Komşumuz çok iyi bakmış.
Komşumuz, evet komşumuz bakmış şeylere falan.
Çok güzel bakmış.
Allah'ım şey hani bahçe, hani botanik bahçesi gibi olmuş.
Ot olmuş.
Orman gibi olmuş.
Ay.
Yürüyecek yer kalmamış. Patatesleri falan bilenler bilir. Hani yaprakları şey e, bayağı büyük. E, biz git, ge, yani giderken bu kadardı. E, şöyle hani bu kadardı. Biz geldiğimizde şimdi şu kadar. Küçük.
<laughs> Haydi bakalım.
Neyse. <laughs> Görüşmek üzere. Bayağı uzattım, özür dilerim.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hollywood yazmayı unutmayın.
Bay bay.
Like.